Yine otuz saniyelik dilimlerimiz var.
Hocam yine dolanayım mı yoksa sadece top mu?
Sadece top koruma ama bu alan içerisinde.
Ha.
Senin görevin de Kaan rakibi döndürmemek, tamam mı? Bir şekilde döndürme. Evet, hazır mıyız? Gel. Koru. Koru. Sırtı dönük koru. Hep öyle kal. Hep öyle kal. Çevir oyunu sağa sola çevir. Devam et. Devam et. Sağa sola. Evet. Şimdi koru. Tekrar koru. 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 Devam. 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 Aferin. Bravo. Yönlendir ama oyunu. Git devam et. Tekrar. Bir daha gel. Koru. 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 Uzakta tut topu. Tamam, yeterli. Gel. Sen de koruyorsun. Doğal. Doğal futbol kuralları içerisinde koy. Ya oğlum dönmeye uğraşma diyorum bak. Sadece koru, yönlendir topu sağa sola. Evet. Koru, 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 koru. Alan içinde kalmaya çalış. Gel tekrar. Hadi Mustafa. Oğlum alanın dışında ne kadar yer varsa oraya gidiyorsun ya. Tamam, yeterli. Gel. Berat. Koru. Evet, aynen öyle. Bu yönlendirmeleri yap, yetecek. Koru. Omuzları değiştirin. Hep aynı omuzla yapmayın bunu. Hep aynı omuzla yapma burada. Evet, koru. Faul yok Eren, faul yok. Bırak. Tekrar gel Berat. Çık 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 çık.
Hocam yine mi aynı kişiler?
Yok, değişiyorsunuz her seferinde. Tamam, yeterli. Gel. Gel. Koru.
Tamam. Tamam. Noktaya gel.
Evet, evet, evet. Aferin, devam et, devam et. Devam et. Al. Temas, temas. Uzaklaştır. Evet, ara sıra ayak da bana, ara sıra ayak dışı, ara sıra ayak dışı al. Tamam, yeterli. Gel. Koru. Ya oğlum, yok diyorum bak. Yunus Emre, top koruyacaksın sadece. Sırtı dönük top koru, yönlendir. Yönlendir topu. Ya Mustafa elleri kullanma. Tekrar devam et. Al topu, haydi. Uzakta tut oğlum rakipten topu. Nasıl tutacak? Bak çalıştık bunlara. Uzakta tut. Uzakta tut. Tekrar devam et. Koru. Evet, kal. Gel. Koru, uzakta tut. Gel tekrar al. Devam et. Alanın içinde oynayalım Eren. Alanın içinde oynayalım ya. Alanın içinde oynayalım. Devam et. Koru. Evet, vücudunu koy. Gel. Hadi Eren. Oğlum düz duruyorsun. Düz durma. Yan, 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 yan.
Uzak ayakta tutacaksın. Yeterli. Gel. Koru, yan dur. Tekrar gel. Koru. Döndürme, döndürme. Kaan. Sadece döndürme. Alan içinde oyna. Devam et. on saniyen daha var. Koru. Tamam, yeterli. Gel. Koru. Heh, Mustafa ya. Eh. Kalçan dışarıda kalırsa olacağı o. Kalçayı rakibe yasla diyorum bak. Ayağını aç. Devam et. Faul yok. Ayakta kal sadece. Evet. Burada. Hadi Mustafa hadi. Bitmedi. Temas, temas, temas. Kalçayı daya. Devam et. Kalçayı daya. Tamam, yeterli. Gel. Devrim, herkes ikişer kere yaptığı zaman söyle bana, tamam mı? Devrim, duydun mu?
Hocam.
Herkes ikişer defa top korumayı yapmış olacak. Ona göre ayarla kendini. İyi, aferin Berat. Tamam, yeterli, gel.
Hocam şimdiden itibaren mi yoksa?
Toplamda. Koru, koru. Kalçayı koy. Devam et. Evet, aferin, devam et. Devam et. Yönleri değiştir arasına. Tamam, yeterli. Aferin, gel. Hanginiz çalışıyor? Onunla. Çek. Koy kalçayı, düz durma. Düz durma. Düz durma, yan, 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 devam et. Al, yapma Mustafa ya. Yapma şunları oğlum. Hadi Yunus. Kalçanı koy. Kalçan boşta gidiyor bak. Boşta gidiyor kalçan. Heh. Devam et. Evet. Tamam, yeterli. Gel. Bana niye kızıyorsun Mustafa?
Hocam bu son.
Bana niye kızıyorsun Mustafa? Koru, ayak dışına al biraz topu. Hep ayak, ayak tabanına tutuyorsun. Evet Devrim, dinliyorum seni.
Hocam, Hocam bu son.
Gel, devam et Eren. Devam et. Tamam, yeterli. Gel. Ver topu. Gel. Kim geliyor? Son. Hadi. Son demedim mi? Tamam.
Hocam bitti.
Yeterli. Her